Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, yarın okula öğretmenlerimizle tanışmaya gidiyoruz. O yüzden öğretmenimle tanışma kombini yapacağız. Şimdi aklımda aslında bir tulum ve bir tişört var.
Evet.
Ve şimdi onlara bakacağım. Şimdi e, bakacağım. Evet arkadaşlar, şimdi benim iki saat düşünüp yaptığım max kombini. Oş bir dursana. Ay ayol. Bunu giyineceğim. Boyutu bu kadar. Bunu giyineceğim. İçine de işte. Ay ters tutmayayım da. Bunu giyineceğim. Çok rahat bu arada bak. Böyle o kadar esnek ki çok seviyorum ben bunu. Öyle ikisi birlikte giyeceğim. İnşallah geceden düştüm kombin. Sabah üstümde duruşu gibi olmaz. Çünkü öyle olursa e, sabah sabah muhtemelen bunu giyineceğim. Bu arada dolabım biraz karışık arkadaşlar. Olmazsa üzerime bunu giyineceğim. Bu elbisemi giyineceğim. Aslında bunu da giyinebilirim. Bilmiyorum. Bakacağım. O anlık e, beyin sistemlerim. Beyin sistemlerim nasıl çalışırsa ona göre giyineceğim. Gecenin şu anda saat bir buçuğu, hatta bir otuz beş geçiyor. Bir buçuğunda yaptım max kombin. Bilmiyorum, bunun altına güzel beyaz bir ayakkabıyla bence güzel olur. Beyaz ayakkabı giyeceğim ikisine de. Bilmiyorum, beyin sistemlerin hangisini verirse o gün. Yani o sabah hangisini verirse, o sabah aklıma hangisi eserse onu giyineceğim. Sabah görüşürüz artık. Bu arada beni takipte kalın. E, hangi şubeye düştüğümü, hangi öğretmene düştüğümü söyleyeceğim. Ama arkadaşlar hangi okula düştüğümü söylemeyeceğim. Çünkü e, yani izin vermiyorlar söylememe. O yüzden okulun adımı söylemeyeceğim. Sadece öğretmenimin adını belki söylerim. Bir de şubemi söyleyeceğim. Şubem aslında belli. beş H şubesi. beş H şubesine gideceğim. Benim Nisa'da bir tane arkadaşım vardı. Bugatti akımını yapmıştık hatta onunla. Onunla aynı okula gideceğim. on beş dakikalık yolu. Buradan on beş dakika okula. on beş dakikalık yolu, iki saatlik gitmemi verdim max rahatlık. Şimdi sabah görüşürüz, hadi bay bay. Şimdi e, bir şey yaparak, yani bir farklılık yaparak içime beyaz tişört, üzerime de bundan giydim. Zaten bunu göstermiştim. İçinde renkli bir tişört vardı. Bunu giyineceğim. Altına düz beyaz tişört, şey düz beyaz e, spor ayakkabı giyineceğim. Bu kadar. Ada gel sen de öğretmenle tan. Ada da bunu giyecek. Öğretmenimize tanışacağız. İnşallah bu seneki okulunuz iyi geçer. Herkese iyi okullar.
Bye bye.